Bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Bugünün vakası yirmi sekiz bin üç yüz elli bir.
Her şeyden sıkıldım.
Türkiye ekonomisi batacak.
Türkiye bir tırmanışta.
Abartılı geldi.
Dolar yedi lira, sekiz lira.
Türkiye adeta bir uçuşun içerisinde.
Çok abartılı geldi bak.
Türkiye bu noktada dimdik ayakta.
Çok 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 abartı bak.
Ve buradaki insanların değişime bakın. Yarı robot olmuş.
Çay çay. Çay iç.
Ben annene vermiştim o gece. Annene iki bin T L vermiştim. Annene.
Bu e, fethin ikinci e, fethi. Yani Ayasofya'nın ve İstanbul'un ikinci fethi olarak görüyorum ben.
Tamam, kurtaracağız seni. Bak kurtaracağız.
Kafasına dikkat Yusuf, kafasına dikkat. Kafasına dikkat. Hadi bakalım, hadi.
Her şeyden sıkıldım.